Arkadaşlar, Süllerli kardeşlerim, heyecanımızı kaybetmeyelim. Bayrakları görmek istiyoruz. Lütfen bayrakları bir görelim mi? Şu gelincik bayrakları görelim mi? Modumuz düşmesin. Ne dedik başta bu tarafa? Hep birlikte. Biz burada bir harmanız. Hem buğdayız hem arpayız. Sapından doğan güller gibiyiz biz. Seni beni yok. Hep birlikte, hep birlikte, birlikte kazana kazana geliyoruz işte. Ankara'dan bakıldığı gibi görünmüyor buralar. Buraların toprakları farklı. Oraların yiğitleri gibi bizim bu ayaklarımız çamurlu. Anamızın elleri nasırlı. Ankara'dan bakıldığı gibi görünmüyor buralar. Hani diyordu gazeteci, bir de benim köylerden geç de gör hele. Bir de benim köylerden geç de gör hele. Anamın elindeki nasırları, babamın çarığındaki toprağı, çamuru. Hele benim köyümden geç de gör hele. Süller birleşe birleşe kazanmaya var mıyız? Duymadım. Süller olmadı. Birleşe birleşe kazanmaya var mıyız? Sizleri seviyorum. Koca Başkan, Sayın Başkan, Cumhuriyet Halk Partisi Çal Belediye Başkan adayımız, gönüllerin başkanı, birlikteliğin başkanı, birliğin başkanı Ahmet Hakan.
Eyvallah. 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 Bu ne güzellik efendim. Bu ne güzellik. Bu ne kalabalık. Maşallah. Maşallah. Eyvallah. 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 Şimdi kaldı yirmi gün. yirmi gün kaldı. yirmi gün. Sevgili Süllerler, seçimin bitmesine yirmi gün kaldı. Bu kardeşiniz ekibiyle birleşe birleşe otuz dört mahallenin tümünü adım adım, sokak sokak, kapı kapı gezdim. Bir daha tekrar ediyorum. Kapı kapı, sokak sokak, ev ev hep birlikte gezdik. Sorunlar noktasında hepsini yerinde dinledik, projelendirdik. Son on yılda yapılamayanları tespit ettik. Çözüm önerilerimizle karşınızdayız. Şimdi dört buçuk ay önce bir yola çıktık. yüz yirmi iki gündür sabah yedi, gece iki çalışıyoruz. Bunu biliyorsunuz. Eyvallah, eyvallah.
Gazeteciler cemine çıktığımızda, canlı yayına çıktığımızda tersine göç diye büyük bir zincir proje açıkladık. Ne demek bu? iki bin on dörtte Çal'ın nüfusu yirmi bir bin, yirmi bir bin beş yüzlerde. Yıl iki bin yirmi dört, Çal'ın nüfusu on yedi bin sekiz yüzlerde. üç bin yüz kişi, üç bin beş yüz kişi son on yılda bir şekilde Çal'ı terk etmiş. Gitmiş. Bir buçuk süller kadar kişi, bir buçuk süller kadar nüfusu olan bir yerleşim yeri Çal'dan göçmüş. İşte yatırımlarla biz bunu tersine çevireceğiz. En tepede tersine göç. Şimdi projelerimizi tane tane açıklayarak geleceğiz. Yavaş yavaş, usul usul anlatacağız. Sindire sindire anlatacağız. Bakın, bakın, bakın. Bu nüfus kaybı nelere mal olmuş? iki bin on dörtte iki kontenjanı on üç ve azası olan belediye meclis üyesi olan Çal, iki bin yirmi dörtte bir kontenjanı on azaya düşmüş. Çal son on yılda dört tane temsil yeteneği olan değerli meclis üyesini kaybetmiştir arkadaşlar. Temsilde son on yılda dört kişi Çal'dan eksilmiş. Bu siyasi sonucu. Ekonomik boyutunda da, ekonomik boyutunda da bu giden nüfusla ilgili esnafımız, çiftçimiz, halkımız bu halkımızın ekonomik ilişkilerinden mahrum kalmış. İller Bankası'ndan gelen para azalmış. Siz son on yılda bu belediyede, bu belediyede yönetilen bu belediyede bir avukat gördünüz mü? Bir mimar gördünüz mü? Bir veteriner gördünüz mü?
Eğitimci görmek istiyoruz.
Bir ziraatçı gördünüz mü efendim? Kadın yönetici gördünüz mü? Son on yılda görmediniz. Arkadaşlarımız diyor ki son on yılda Cumhuriyet tarihinin en büyük üst yapısını yaptık diyorlar. İşte ben de tane tane açıklıyorum. Son on yılda ne olmuş? Süller'de son on yılda ne olmuş efendim?
Şimdi, şimdi kuracağımız tarım masasıyla, kuracağımız ziraat masasıyla, hayvancılık masasıyla, hukuk işleriyle, satın almayla, kadınlarla, efendim temsilde liyakatlı kadrolar dediğimiz kadrolarla, projelerimizle birlikte mücadele ede ede geleceğiz. yirmi bir kişilik listemizde on üç tane üniversite mezunu arkadaşımız var. Bakınız şimdi. Akkent'teki çıkan cibre ile ilgili. Ben Zeyveliyim, Akkentliyim. Bunu bizden iyi bilen olmaz. Bu cibre, bu cibre herkesin dilinde. Tabii arkadaşlarımız dağıttığını söylüyor ama biz kapı kapı gezdiğimizde, insanlarımızın öykülerini dinlediğimizde bunun böyle olmadığını gördük. Cibreyi kompost yem haline getirip halkımıza, hayvancılıkla ilgili geçinenlere eşit bir şekilde, adaletli, şeffaf bir şekilde, namuslu bir şekilde herkese eşit şekilde dağıtacağız. Dağıtacağız. Evet, dağıtacağız. Bunu biz çözeceğiz. Merak etmeyin, bu kardeşiniz çözecek. Evet, şimdi gezdiğimiz yerlerde gençlerimiz terk etmiş diyorlar. Besane bölgelerinin parselizasyonuyla ilgili sıkıntıları biliyoruz. Burada da büyük bir hayvancılık yapan kesim var. Oradaki kalan sorunları da biz çözeceğiz. on yılda çözülemeyenin, on yılda kronikleşen tüm sorunların biz devamı noktasında inşallah yapacağımız projelerle, istihdamlarla gençlerin işsizliğine de derman olacağız. Neler yapacağız? İşte kadınlarımızın yüzü bizimle gülecek dediğimizde biz boşuna konuşmuyoruz. Oy almak için bir şey söylemiyoruz. Bizim arkadaş meclis üyesi grubumuzda iki tane bayan arkadaşımız var. Bir tane mimar genç kotasından gelen arkadaşımız var. Yani sizin halkımızın içindeki tüm renkler belediyede olacaktır efendim. Sakızcıların Ağlayan Kayası'ndan gelelim Kaplanlı Çayırı'na ve Kaplanlar Göleti'ne. Oradaki yapacağımız bungalovlarla Kabalar Çal Kabalar Sazak hattına indirdiğimiz, temin de vekilimizin söylediği gibi kültürel turizmi tarım turizmiyle harmanlayıp bunu Çal Bağ Yolu projesine ekleyip geliştirip bu Çal'ı dünyaca ünlü bağ rotası kapsamında inşallah bizim birlikte kazandığımız belediyede bunu göreceksiniz. İnsanlar Çal'a geldiğinde akşam nerede kalacağım kaygısı yaşamayacak. Bu işler olduğunda Çal'ın göbeğinde çağdaş bir otel olacak. Güzel bir yemek olacak. Efendim insanların mutlu mesut kaldığı, bir hafta Çal'da kaldığı yerler yapacağız. Parselizasyonla ilgili sorunları çözeceğiz. Gelelim, gelelim mitinglerde konuşulan sözlere. İşte biz delikanlıyız, bizde para geçmez, adam gibi adamlarla yol yürüyoruz dediklerinde bir atıfta bulunayım. Biz Çal halkının tümüyle beraberiz, tümüyle. Çal halkının hepsi yiğittir. Kimseyi kimseden ayırmadan yürüyoruz. Eyvallah, eyvallah. Gençlerimiz, gençlerimiz, siz kaygılanmayın efendim. Bakın, gittiğimiz yerlerde parke taşıyla ilgili sorunlar, yolla ilgili sorunlar. Arkadaşlar, sevgili büyüklerim, bakın devir bilişim devri. Eski siyasetten uzak bir şeyler söyleyeceğim. Çal'ın gelecek on yılına dair bir şey söyleyeceğim. Sanal zeka diyoruz, bilişim diyoruz, yazılım diyoruz, donanım diyoruz, kodlama, robotik kodlama diyoruz. Çal'ın merkezine, Çal'ın merkezine dijital bir bilimle ilgili bir bilişim evi yapacağız. Bunun bir tık ilerisi, bunun bir tık ilerisi bilim lisesi olacak. Buradan çıkacak sonuçlarla işte öğrencilerimiz temsil yüz tane öğrenciden beş tanesini kurtardık mı? Yani ileri düzeyde kurtardık mı? Bu Çal'ı uçurur. Her şey bilimle alakalı. Her şey ilimle alakalı efendim. Yani bu son on yılını Çal'ın bu şekilde parke taşıyla, yok belediyede işte şunları çalıştırayım, vay işte adam gibi adamlar, Cumhuriyet tarihinin en büyük üst yapısını yaptık. Kardeşim, yapılandan Allah razı olsun. İşimiz siyaset. Tabii ki ufak ufak birbirimize dokunduracağız. Yiğidin hakkını tabii ki yiğite vereceğiz ama biz Çal'a sokağa çıktığımızda, Süller'de Akkent'te sokağa çıktığımızda, kardeşim son on yılda dişe dokunur bir şey var mı kardeşim? Soruyorum.
Evet, evet. Keşke seçim ofisleri kurdalesi keseceğimize bir dükkan açılışı, bir istihdam açılışı, gençlere yönelik, kadınlara yönelik, keşke bir iş yeri, iş yeri açılışı kurdalesi kesseydik. Biz de, evet, biz de gururlanırdık. Biz de yiğitin hakkını yiğite verirdik. Şimdi, şimdi bakınız belediye çalışanlarımızla ilgili benim hakkımda beni bilen bilir, Çal'da ve çevresinde yüzde sekseni beni bilir. Bizim şiarımız dürüstlük, doğruluktur. Vay efendim Ahmet Hakan geldiğinde belediye çalışanlarını vay şöyle edecek, vay böyle edecek, yok işten çıkaracak, bilmem ne olacak. Bakın açık net ilk ağızdan söylüyorum. Bizim amacımız ekmeği büyütmek. Kimsenin ekmeğiyle oynamamak. Ş- dediğim şu, şoförler konusunda tasarrufta bulunacağım sadece iki kişi. Neden? O da canımızı emanet ettiğimiz kişileri bilmemiz lazım. Biliyorsunuz Süller Belediye Başkanımız kazada öldü. Çal Belediye Başkanımız değerli Ergün abimiz, değerli Hüsamettin kardeşimizin abimiz kazada öldü. Ortaköylü Belediye Başkanımız kazada öldü. Efendim Selcen Belediye Başkanımız kazada öldü. Canımızı, evet, Allah rahmet eylesin bütün büyüklerimize, mekanları cennet olsun. Canımızı emanet edeceğimiz kişileri bizim bilmemiz lazım. Onun dışında belediyede çalışan sevgili yol arkadaşlarım, sevgili mesai arkadaşlarım, siz kaygılanmayın. Bizim derdimiz siz değil, bizim derdimiz Çal'ın ekmeği, ekmeği nasıl büyüteceksek birlikte kazanıp birlikte büyüteceğiz. Bunun sözünü buradan veriyorum. Kalbiniz ferah olsun. Bir tanenize bir şey yapmayacağız. Bir çalışma performansı ortaya koyacağız. Birlikte, birlikte usul usul, ahlaklı, adaletli, şeffaf bir şekilde yöneteceğiz. Sevgili arkadaşlar, şeffaf bir şekilde yöneteceğiz. Şimdi bu kalabalık muhteşem. Görüyorum ki Süller kararını vermiş. Bana dediler ki Sayın Ahmet Hakan, sen Süller'de dört yüz fark yersin, beş yüz fark yersin. Akkent'te işte bu farkı kapattırır Süller. Bakın arkadaş, yirmi gün kaldı. Sizi oy deposu olarak görenlere otuz bir Mart akşamı öyle bir sallayın ki, öyle bir sallayın ki Buranın garanti olmadığını, burayı, evet, evet, dananın kuyruğu burada kopacak. Ben bunun bilincindeyim. on yıldır buraya gelip gidiyorum. Arkadaş biz nerede hata yaptık? Sizden biz niye oy alamadık diye, evet, geldim, gittim, çay içtim. Süller halkı dedi ki biz seni seviyoruz. Kardeşim sen daha çok gelip git. iki bin yirmi dörtte biz bu sandıkta bunun cevabını en güzel şekilde vereceğiz dediler. Sizlere inanıyorum. Sizlere inanıyorum. Buradan oy deposu olarak görenlere öyle bir, öyle bir sonuç çıkarın ki buranın oya yönelik değil, hizmete yönelik olduğunu bir zahmet anlasınlar. Eyvallah, eyvallah, eyvallah. Geçsin bakalım. Eyvallah. Şimdi biraz da jargonu kullanalım. Mitinglerde şiir okumak adet olmuş. Şimdi biz diyoruz ki, şimdi biz diyoruz ki gelinen noktada Çal hepimizin. Çal hepimizin. Çal hepimizin. Pahalılık hepimizin bildiği bir mevzu. Evet, parka doğru konuşalım. Peki, peki. Yiğit muhtaç olmuş kuru soğana. Biliyorsunuz değil mi? Bunu gören yürek nasıl dayana? Yani bilmem söylesem mi, söylemesem mi diyoruz. Süllerli söyleyin, aramızda kalsın, kazanıyoruz diyorlar ya, bütün Çal duysun, kazanıyoruz, kazanıyoruz, birlikte kazanıyoruz, birlikte kazanıyoruz. Evet, birlikte kazanıyoruz. Evet, evet. Jargonu da kullanalım. Bu kara olan bu çala aşık olmuş, bu kızı istemiş, verilecek mi diye gelmişiz Süllere. Arabalar evin önüne gelmiş. Davullar çalınıyor. Kaba şekerle arabanın üstüne atılıyor. Verdiniz mi? Aldık mı? Eyvallah, eyvallah. Birlikte, beraber mücadele ede ede, düzgünce, birleşe birleşe kazanıyoruz. Birleşe birleşe kazanıyoruz. Beni sabırla beklediğiniz için, güzelce birlikte dinlediğimiz için, öyle değil mi? Sizin için de çalışacağız, merak etmeyin sevgili çocuklar, sizin için de.
Evet, Çal'daki yurt sorunu bizim sorunumuz. Kadınların üretimden gelen sorunu bizim sorunumuz. Namuslu, bakın arkadaşlar, namuslu, ahlaklı, adaletli, şeffaf bir şekilde yöneteceğiz. Süller'in aile bahçesi sorunu bizim sorunumuz. Ailelerle oturulacak sorun bizim sorunumuz. Efendim, efendim, bu aşağıları büyüklerim bana gezdirmişti. Tarım alanlarının yolları, dere yollarının ıslahı bizim sorunumuz. Buradaki Besane bölgesindeki sorunlar bizim sorunumuz. Yani Süller özelinde ben on yıldır buraya gelip gidiyorum. Tek tek hepsini not ettim. Uzun uzun anlatmaya gerek yok. Bu kardeşiniz dürüst, samimi bir şekilde söylüyoruz. İnşallah otuz bir Mart akşamı birlikte kazandığımızda Çal'ın on yıllık yapılamayan tüm kronikleşmiş sorunların arkasındayız. Sizlerle birlikte yöneteceğiz. Sizlerle birlikte yöneteceğiz. Ve diyorum ki, ve diyorum ki Allah'ın izniyle sizlerle birlikte, birlikte ne yapıyoruz otuz bir Mart akşamı? Sakince, yavaş yavaş, yirmi gün kaldı. Kazanıyoruz arkadaşlar. Merak etmeyin. Kazanıyoruz. Allah sizden razı olsun. Sözlerimi, sözlerimi fazla uzatmıyorum. Sözlerimi fazla uzatmıyorum. Bu kalabalık muhteşem. Birazdan yemeğimiz olacak saat ikide. Saat ikide bir yemeğimiz olacak. Buyurun gelin. Birlik yemeğimiz olacak. Birlik yemeğimiz olacak. Daha sonra da ilçe nezdinde ilçe başkanları, başkanımız duyurur. Çal'da da büyük bir yemeğimiz olacak. Final yapacağımız. Biliyorsunuz önümüz Ramazan on bir Mart'ta başlıyor. Ramazan-ı Şerif Çal halkımıza hayırlı ve uğurlu olsun. Ramazan'da mutlu mesut, birlik, kardeşlik içinde geçirelim. Ramazan'ın, Ramazan'ın ruhuna yakışır bir şekilde hareket edelim. Ben Çal'a güveniyorum. Siz de bana güvenin. Bu kadroya güvenin. İşte ekibimiz burada, kadınlarımız burada, gençlerimiz burada, Süller burada. Süller gereğini yapacaktır. Süller gereğini yapacaktır. Ben inanıyorum. Bu kardeşinizi bir oy da olsa burada öne geçirin. Öne.
Eyvallah. Saygılar sunuyorum. Teşekkür ediyorum. Allah sizden razı olsun efendim.
Teşekkürler. Büyük Başkan, çok teşekkürler. Sizin yanınızda siz şiiri eksik okudunuz. Onlar size güzel bir şiir yazmışlar. Ondan haberiniz yok mu? Yok efendim. Çalın ardı yazır var ya, o yazır. Biliyorsunuz değil mi? Evet. Çalın ardı yazır. Hocam onları yer cayır cayır. Karnı aşı kaşıkla, bulgur aşı katıkla. Hocam onlar bizi yenecekler mi seçimde? Ne olursun beni bir gıdıkla. Yazacaksan adam gibi yaz. Arkadaşlar, hoşunuza gitti mi? Benim çok hoşuma gitti. Ara sıra modumuz biraz düşse de çıktık yine. Kusura bakmayın, özür dileriz. Süllerli kardeşlerimiz, hep birlikte yine soruyorum. Kazanacak mıyız? Nefesimizi boşuna harcamayalım. Kazanacak mıyız? Başkanımızı Çal'a iktidara taşıyacak mıyız? Sivil Toplum Kuvvetleri Başkanları, Metin abim burada, Aydın abim burada, Gazi abim burada. Onlara da yine soruyorum. Kazanacak mıyız? O zaman bu iş tamam. Allah kazanızı mübarek eylesin. Süllerli, Ahmet Başkanımızı sizlere emanet ediyorum. Sizi de Allah'a emanet ediyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun. Süller teşekkürler. Teşekkürler Süller. Süller teşekkürler. Teşekkürler Süller. Birleşe birleşe, birleşe birleşe, hep birlikte, hep birlikte kazanacağız. Evet, evet. Ne mutlu Türk'üm diyene. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Yaparsa hoca yapar diye her yer dünya.
Teşekkürler sizler. Teşekkürler. Alkışlar elleriniz dert olmasın. Güzel konvoylar yapar. Ne güzel maşallah sizler. Sizler bu iş tamam. Geliyoruz. otuz bir Mart'ta bu iş tamam.